Enfeksiyona bağlı ayak mantarları ve özellikle pandemi döneminde dezenfektanların aşırı kullanılmasından kaynaklı el tırnaklarındaki yıpranmalar, dezenformasyonlar bizi bu ürünü geliştirmeye teşvik etti. Özellikle enfeksiyona bağlı ayak mantarları maalesef ayak tırnaklarında ilk önce sararma, ileri aşamalarda morarma gibi renk değişimlerine sebep oluyor ve çirkin bir görüntü oluşturuyor. Ve bunu gidermek üzere propolis bazlı bir ürün geliştirdik. Siz tabii propolis mucizevi bir ürün dediniz ama maalesef propolis özellikle bu pandemi döneminde çok fazla suistimal de edilen bir ürün. Yani her şeye, istisnasız her şeye iyi geldiği söyleniyor, iddia ediliyor. Bunların bazılarının bilimsel temeli yok açık konuşmak gerekirse. Geliştirdiğimiz ürün ise çeşitli klinik çalışmalar, literatürde mevcut çeşitli klinik çalışmalara dayalı olarak geliştirilmiş bir ürün. Çünkü literatürdeki çalışmalarda propolis'in, klinik çalışmalarda propolis'in özellikle bu ayak tırnaklarındaki renk değişimlerini düzenli kullanımı durumunda iyileştirdiğini ve ayak tırnaklarını daha güçlü kıldığını, özellikle tırnakların sonlanma noktalarında oluşan yaraları büyük oranda azalttığını gösteriyor. Tabii propolisi su ya da alkol bazlı ekstraktını eğer ayak tırnaklarınızda kullanırsanız viskozitesi çok yüksek olduğu için akıp gidiyor. Biz aslında şöyle düşündük. Tırnak cilası kullanıyoruz. Tırnak cilası viskozitesi daha düşük olduğu için içinde propolis içeren tırnak cilası tırnaklara çok daha iyi nüfuz ediyor. Bunun dışında Çok uzun yıllardır geleneksel ve tamamlayıcı tıpta yara iyileştirme özelliği çok iyi bilinen sarı kantaron kullanıyoruz. Yani insanlar yıllardır işte 20'lik yaş dişlerini çektirdiklerinde ya da basur hastaları basurda bu sarı kantaronu yaralarını iyileştirmekte yıllardır zaten kullanıyorlardı. Özellikle ayak tırnağında tam tırnağın sonlanma noktalarında, tırnağın etle birleştiği noktalarda yaralar olan hastalar için de biz bu ürünün içine belirli oranda, formülasyonu bizde gizli olmak üzere sarı kantaron da koyduk. Yani ürün tırnak cilası, propolis ve sarı kantaron içeren bir ürün. Bizim bilgimiz dahilinde piyasada muadili olmayan ürün ve bunu üniversitemizin kendi üretim tesislerinde üretimini yapıyoruz, dolumunu yapıyoruz. Ayrıca üniversitemizin kendi markasıyla, Ünivera markasıyla satış ofisimizde satıyoruz. Piyasadaki muadil aynı fonksiyonu yerine getiren ürünlere göre de fiyatı çok çok ucuz. Yani şu anda dediğiniz gibi yeni yeni başlarındaysanız bu ürünle alakalı özellikle belli yaş grubunun üstünde çok iyi geri dönüşler alıyoruz. Çünkü maalesef ben kendi hesabıma bu ürünü geliştirmeden önce bilmiyordum. Çok yaygın bir problemmiş. İnsanların özellikle bu ayak tırnaklarında artık bu renk değişimi zamanla tırnağın zayıflamasına ve maalesef tırnağın kopmasına sebep oluyor. Bu da insanlar için çok can yakıcı süreçleri beraberinde getiriyor. Ürünü kullandıktan sonra çok ciddi bir şekilde ayağında renk değişimi, daha doğru bir ifadeyle rengin normale dönmesi ve tırnağın güçlenmesi yönünde birçok insanlardan çok hoş geri beslemeler aldık. Bu da bizi çok mutlu ediyor.